Hiç düşündün mü? Bir hamamda çalışan sıradan biri. Nasıl oldu da Osmanlı'yı salladı? Yıl 1730. Osmanlı'da Lale Devri'nin tam ortasındayız. Sarayda eğlenceler, şairler, süslü bahçeler. Ama halk aç, işsiz ve öfkeli. İşte tam bu sırada sahneye Patrona Halil çıkıyor. Arnavut asıllı eski bir yeniçeri. Ama aynı zamanda bir hamam tellakı. Yoksullukla kavrulan halkın sesi oluyor. Padişah keyifte, biz sefalet içindeyiz diyerek isyan bayrağını açıyor. Kıvılcım hızla yayılıyor. Sadece birkaç gün içinde İstanbul karışıyor. Saraylar basılıyor, vezirler linç ediliyor. Sadrazam Nevşehirli DamatİbrahimPaşa öldürülüyor. Hatta Sultan 3. Ahmet tahttan indiriliyor. Yeni padişah 1. Mahmut oluyor ama Patrona Halil'in talepleri bitmiyor. Sarayda neredeyse gölge hükümet kuruyor. Ama fazla güç fazla düşman demek. Sadece 43 gün sonra Halil de bir cuma selamlığında öldürülüyor. Cesedi sokaklarda sürükleniyor. Gerçekten inanılmaz değil mi? Bir hamam tellakı bir devrin sonunu getirdi. Sence bu isyan gerçekten halkın sesi miydi yoksa başka bir oyunun parçası mı? Sen olsaydın Patrona Halil'in yerinde ne yapardın? Yorumlarda buluşalım ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım.